Evet, merhaba Doku Okulları'nın sevgili ilkokul öğrencileri. Biliyorsunuz ki okullarımıza ara verildi. Fakat eğitimimize ara verilmedi. Eğitimimize ne yapıyoruz? Evlerimizde devam ediyoruz. Aynı şekilde beden eğitimi derslerimize de ara verilmedi ve derslerimize evimizde devam ediyoruz. Hepimiz güçlü, dinamik, aktif bir birey olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Öncelikle bir hatırlatma yapıyorum tabii ki. Beden eğitimi derslerinin esnasında, öncesinde ve sonrasında mutlaka ne yapıyoruz? Suyumuzu eksik etmeyeceğiz. Su bizim için önemli bir yaşam kaynağı. Gün içerisinde mutlaka bol su tüketeceğiz. Özellikle beden eğitimi yaptığımız günlerde daha fazla su tüketeceğiz. Hareketsiz olmayacağız, sürekli hareketli olacağız ve mutlaka mutlaka beden eğitimi derslerinde burada benim gösterdiğim hareketleri harfiyen uygulamaya gayret göstereceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Aktif, dinamik bir şekilde derslerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hareketlere geçmeden önce mutlaka bir önceki videodaki dinamik ve statik hareketleri yapıyoruz. Tamam? Aynı zamanda bunları size derste de göstermiştim biliyorsunuz. Tekrar ediyorum. Bir önceki videoda dinamik ve statik ısınma hareketlerini yaptıktan sonra bu egzersizleri yapacağız. Anlaştık mı? Evet. Hadi bakalım. Şimdi basit bir hareketle başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce dizlerimin üzerinde başlıyorum. Ellerim yanlarda, arkada. Bu şekilde parmak uçlarımı, yani ayağımın üst kısmını yere değdiriyorum. Dikkatle bakıyoruz. Şu kısmı yere değecek. Şöyle değil, bu şekilde. Oturdum dizlerimin üstüne. Evet, vücudumu iyice öne doğru aldım. Bir. Evet. Oturdum. Tekrar hop. 2. Oturdum. Tekrar hop. Ne yapıyorum? Bak, belimi iyice öne doğru attım burada. Önemli bir detay. Çünkü sırt kaslarının çalışması lazım. Bu şekilde 15 tane yapıyorum. Evet. 15 tane yaptıktan sonra birinci setimi bitiriyorum, dinleniyorum. Daha sonra ikinci, daha sonra üçüncü, daha sonra dördüncü seti yapıyorum ve bitiriyorum. 4 set yapıyorum hareketleri. Sıradaki hareketim ise yan plank duruşu. Yani yan bel kaslarımızı çalıştırmaya yönelik hareket. Evet, dirseğim yerde. Bacaklarımı düz uzattım, elim burada. Bu şekilde belimi kaldırdım bir, biraz beklettim, indirdim iki. Evet. Evet bu. Hop. Hop.
Hop. Hop. Kaç kere yapıyorum? 15 kere. Daha sonra bu sefer diğer yana geçtim. Şimdi bu tarafı çalıştıracağım. Ne yapıyorum? Hop. 1. Hop. 2 derken 15 kere yapıyorum. Sağ sol yaptık, bitirdik. Birinci set bitti. İkinci set yine sağ sol. Üçüncü set yine sağ sol. Dördüncü set yine sağ sol yapıp bitiriyorum. 4 set yapıyorum. Sıradaki hareketim ise hem squat, bacak kaslarını güçlendirmeye yönelik, hem de zıplayarak yine bacak kaslarımı güçlendiriyorum. Dikkatle izliyoruz. Bacaklarım omuz genişliği açık. Ellerim serbest. Evet, çöktüm. Elimi yere değdirdim. Hop yukarı. Çöktüm bak. İyi bak bacaklarıma. Hop. Elimi yere değdirdim yukarı. Yandan gösteriyorum. Hop. Bu. Hop. Bu. Hop. Bu. Kaç kere? 10 kere. Dikkat ediyorum. 10 kere yapıyorum. Bitiriyorum. 4 set yapıyorum yine. 10 bitti. İkinci 10, üçüncü 10, dördüncü 10 bitiriyorum. Evet, bir sonraki hareketim topla yapıyoruz. Bacaklarımı açtım. Top sağ elde. Ne yapıyorum? Arkadan hop sağa götürdüm, sol elimle aldım. Bu sefer sol bacağımın arkasından götürdüm. Hop buradan aldım. Dizlerim hiç bükülmüyor. Dikkatle izliyoruz. Hop. Bu. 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 Evet. Kaç kere yapıyorum? 20 kere. Bak izle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Bitirdim. Birinci set bitti. 4 set yine yapıyorum bunu. Şimdi ise biraz kol kaslarımızı çalıştıralım. Evet. Şınav yapacağız. Fakat dizler yerde şınav olacak bu. Neden dizler yerde yapıyoruz? Daha fazla yapabilmek için. Evet, izliyorum. Ellerim yerde, dizlerim yerde. Evet. Ne yaptım? Vücudumla birlikte kollarımı büktüm. Çöktüm. 1, 2, 3 derken kaç kere yapıyorum? 15 tane. 15 kere yapıyorum. 3 set yapıyorum bunu. 3 set 15 yaptım ve bitirdim. Evet, bir sonraki hareketim yine sırt kaslarım ve kol kaslarımı. Aynı zamanda bacağımın arka kaslarını çalıştırmaya yönelik. İzliyoruz hemen. Ne yaptım? Ellerim yerde. Ayak tabanlarım yerde. Ne yaptım? Bank duruşu. 1, 2, 3, 4, 5 diye kaç kere yapıyorum? Yine 15 kere yapıyorum. Bu sefer bunu 5 set yapıyorum. Tamam, 5 kere yapıyorum. Evet, sıradaki hareketim yine topla. Topla devam ediyorum hareketime. Bu biraz zor bir hareket. Bu yüzden bunun için sizden bir şey rica ediyorum. Dikkatli olacağız. Etrafımızda kırılacak, dökülecek hiçbir eşya olmamasına dikkat edeceğiz. Evet, ne yapıyorum?
Topu iki elimle arkada tuttum. Dikkatle bakıyorum. Kafayı çevirdim. Topu arkadan öne doğru atıyorum. Hop. Önden yakaladım. Bir daha gösteriyorum. Topu arkadan attım, öne doğru hop yakaladım. Burada topu takip etmem çok önemli. Gözlerimle mutlaka topu izleyeceğim. Evet, bir daha gösteriyorum. Hop attım. Hop bu. Hop bu. Hop bu. Gözlerimle izliyorum bak topu. Hop bu. Şimdi ise takla hareketim var. Takla hareketini derslerde size öğretmiştim fakat yine tekrar edeceğim burada. Ne yapıyorum? Eller yerde. Dizlerimi yere değdirmiyorum. Kafayı eğdim. Kafamı yere değdirmeden hop. Ne yapıyorum? Takla yaptım. Bir daha gösteriyorum. Eller yerde, dizler yere değmiyor. Kafayı kaldırdım. Hop. Taklayı attım. Bu şekilde 10 kere takla atıyorum. Bitiriyorum. Bir 10 kere daha bitiriyorum. Bir 10 kere daha, 5 kere bunu tamamlıyorum. Son hareketime geldik. Şimdi ise ne yapıyorum? Yine zıplama ve aynı anda bacakları açma. Dikkatle izliyoruz. Zıpladım. Hop, ellerimle parmak ucuna değdim. Aynı zamanda bacakları açtım. Bir daha. Hop. Bu. Hop. Bu. Kaç kere yapıyorum? 5 kere. 5 kere yapıyorum, dinleniyorum. 5 kere yapıyorum, dinleniyorum. Toplam 5 set, yani 25 tekrar. Evet, çalışmamız bitti arkadaşlar. Şimdi soğuma hareketlerine geçeceğiz. Yine soğuma hareketleri de bir önceki attığım videonun sonunda soğuma hareketleri kısmı yazan yerde onları yapıyoruz ve antrenmanımızı tamamıyla bitiriyoruz. Yine tekrar hatırlatma. Suyumuzu içmeyi ihmal etmiyoruz. Evet. Duşumuzu alıyoruz, iyi dinleniyoruz, iyi besleniyoruz. Ve sizlerden bir isteğim olacak. Şimdi bu yaptığınız hareketlerin 15 saniyelik videolara çekip, yani hepinizden sadece 15 saniyelik bir video. Hem çalışma stilinizi görmek hem de bakalım güçlenmiş misiniz yoksa biraz kaytarmış mıyız onu görmek adına sadece 15 saniyelik video istiyorum. Herkese iyi günler. Mutlaka mutlaka dinlenmemizi yapıyoruz.